Siz bireysel olarak ne görüyorsunuz?
Şimdi 4 tane çok değerli başkan adayımız var.
Evet.
Az önce de anlattığım gibi biz buradan birisinin reklamını yapmaya gelmedik.
Yok, fikrinizi sordum başkanım. Ben biliyorum topu taca atacaksınız siz.
Yani şimdi birisinin reklamını yapmaya gelmedik.
Başkanım konuşsun da ben de bir şeyler söylerim ya.
Ben... <laughs>
Evet.
Bana göre dördü de birbirinden değerli.
Mutlaka bizim için de öyle.
Şu anda ben hiçbir tanesinin reklamını yapma gibi öyle bir koz alamazsın. Benden alma ihtimalin sıfır Meral Hanım.
Başkanım, ben bireysel olarak sizi sıkıştırıyorum. TÜRSAB olarak sıkıştırmıyorum. Fikriniz ne?
Benim
Hangi adayı önde, hangi adayı arkada görüyorsunuz gibi bir sorum
hayır hayır hayır.
Önde biz varız şu anda.
da yok. Yok zaten öyle bir sorun, ben biliyorum. Kerim Başkanım kesinlikle siyasete girme dedi.
Girmez.
Girmiyorum.
Yani sen beni siyasete sokmaya
Sevmez zaten.
<laughs> Yok başkanım, hiç sizi siyasete sokmuyorum.
çalışıyorsun lütfen. Yani birinci alıcı olan tek bir liste tahmin ediyorum.
Evet.
Beyaz liste, beyaz liste alacak.
<laughs>
Beyaz liste garanti.
Ama öbür tarafını bilmiyorum ben.